Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün balık tutma simülasyonu oynayacağız. Yanımda Tolu Ortam var. Ortam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, bugün nasıl tür balıklar tutacağız ortam? Gidip bakalım.
Ortam klas. Klasımızı konuşturacağız inşallah.
İnşallah. Sana güveniyorum ortam.
Evet ortam, gel böyle gidelim.
Evet. Gidelim ortam. Oradan balık tutacağız galiba.
Aynen öyle ortam.
Orada mı? Ne var burada?
Bu neymiş? Burası neymiş lan?
Bir aşağıda. Tekne dükkanı. Ha, tekne mi alacağız acaba?
Tekne alabiliriz ortam ya. Paramız yetiyor mu peki?
Konuşalım bakalım. Descartes'miş ismi. Bize acaba bir tane veriyor mu? Evet diyelim. Ne kadarmış bakalım tekneler. 2400. Kayık. <laughs>
2400. Tamam yaparız ya. Bir tekne.
Yaparız yaparız ya. Hoş geldin.
Hop.
Hop.
Hoş bulduk.
Çek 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 çek.
Ortam bakalım. Hangimiz en büyük balığı tutacağız ha ortam?
Hadi bakalım. Oo.
Nasıl bir şey geldi ortam?
Sonda göreceğiz ortam.
Sonunda kıyaslayacağız ha ona göre.
Aynen. Ben büyük hissediyorum.
<laughs> Büyük mü hissediyorsun?
<laughs>
Ortam benim balık daldı gelmedi ha. Geldi.
Oo. Sana bir şey diyeyim mi? En büyüğünü ben tutacağım.
Hadi bakalım. Ya bu adam yüzünden tutamadım ya ortam.
He, muz geldi ortam.
Harbi muz geldi ortam aramız.
<laughs> Arkadaşlar siz de yorumlarda belirtin kim daha büyük tutmuş. <laughs> Şimdi göstereceğiz balıkları. Ama bence benimkiler büyük diye ben düşünüyorum yani.
Göreceğiz bakalım ortam. O zaman aslında şöyle yapalım ortam. Gene balıklarımızı kıyaslayalım.
Tamam.
Tamam mı? Satış yaparken en çok parayı kazanan yarışmamızı kazansın.
Tamam. Kabul.
Kabul mü?
Kabul. İlk balığını mı?
Gel balık. İlk balığım bu. Sen de ilk balığını göster.
Bu. <laughs> Bakayım.
Bence ben kazandım.
Yani seninki geniş.
<laughs> Benimki geniş mi ortam?
Benimki uzun gibi. <laughs>
Seninki de iyi, kötü değil ama bir sonrakine bakalım o zaman.
Tamam, bir sonrakine bakalım.
Bir sonrakinde baktım.
Benimki.
Burada sen almışsın.
Ah. Benimki büyük, evet.
<laughs>
<laughs>
Harbi sen bunu yapmışsın ortağım.
<laughs> Ya 1-1 mi?
Ben bunun yavrusunu tutmuşum gibi.
1-1 ortam. Tamam.
Tam 1-1 ortam.
Bir tane, son iki tane kaldı. Diğeri ne?
Diğerine geçtim ortam.
Bu diğeri mi? He.
Bu diğeri he bu.
Bu da bir
<laughs> Ortam joker balığımı yanlış yerde kullanmışım ya.
<laughs>
<chuckles> <chuckles> Seni hamsi mi tuttu?
alabalık, alabalık. <laughs>
Ne yaptı? <chuckles>
Alabalık ortam bu.
İyi hadi bakalım.
Son balığımız.
Son balığımız.
Bundan çok ben ümitliyim ortam.
3. Bunda eğer ben alırsam 3-1 yenmiş olacağım. Eğer sen alırsan 2-2 olmuş olacak.
Evet. Beraber. Sonra paraya gideriz.
Paraya gideceğiz aynen.
Ben bunda çok ama ümitliyim yani, öyle söyleyeyim.
Ben de çok ümitliyim. Çok iyi bir balık geldi bana.
Harbi mi?
<chuckles> Hadi bakalım.
Hadi.
3, 2, 1, çıkar.
<laughs>
Gördüğün gibi ortam <chuckles> 7 kuşak. Bak 7 kuşağın etkisini görüyor musun?
Allah. Helal olsun ortağım. Benim de aynı balığı tutmuşuz ama benim küçük kalmış birazcık benimki ya.
<chuckles> Harbi ortam.
<laughs> Sonunda ikimiz de belki aynısını tutmamız.
Bakalım. <chuckles> Bir de diyor ya ben de ümitliyim diyorsun ya ortam.
Aa, <laughs> toplam envanter değeri 95 şey altın.
137 ortam.
Ne diyorsun ya? Sen her türlü kazandın o zaman.
O sondaki balık nadirmiş ortam.
O diyor.
Vallahi nadir balık aldık. Buradan tutalım işte, olur mu?
Tutalım. Tekne için biraz para biriktirelim.
Ortam hazır mısın o zaman? Tak attık.
Hoppa.
Rastgele ortam.
Rastgele.
Bir kıyaslamaya gel, tekrar burada gidelim.
Ha, burada mı gidelim direkt?
Burada gidelim, burada gel. Bir yere gitmemize gerek.
Tamam. Tamam.
Hadi hazır mısın?
Hazırım.
İlk balığımı gösteriyorum.
Ben de.
3, 2, 1, çıkar. 10 balığım.
<laughs>
Burada bir VAR'a gideriz <chuckles> ama ben kazandım gibi sanki.
Neye göre kıyaslayacağız şimdi?
<chuckles> Eni büyük.
Eni büyük. Tamam, sen kazan.
<chuckles>
Tamam.
Tamam. De sen aldın gibi geliyor bana. Şeyde yani. İkinci balığımızda.
Bakalım.
3, 2, 1 çıkar.
<laughs> Geniş. <laughs>
Yani burada da sen kazanmış oluyorsun. Evet doğru.
Ya boy olarak seninki daha büyük ama.
Hadi bakalım. Ama işte ne bileyim en olarak da seninki büyük.
Yani.
Bilemiyorum. Bakacağız. Fiyatta kıyaslayacağız o zaman.
Tamam aynen fiyatta kıyaslayacağız o zaman.
Buralarda ikimiz de 0-0'ız o zaman. Çünkü kıyaslayamadık onları.
Evet.
Burada yenmişimdir orada.
O neymiş ya bu? Bunda.
Timsah tuttum ortam ben direkt.
<laughs> Sen ne yaptın ya?
<laughs>
İyisin he.
Bunda 1-0 olduğumu düşünüyorum ben.
Evet evet. Tamam. En last bu yani benim.
Sonuncu balık. Öf.
Last buydu.
Seninki de büyükmüş ama. Bak burada biz burada fiyata kaldık ortam öyle diyeyim sana.
Ha büyük. Hadi gel fiyata gidip bakalım. Evet. Bakalım şimdi.
Evet satışa geçiyorum elbette.
Elbette. Çok az ya. Ama
101 ortam benimki.
92.
Şaka yapıyorsun.
Valla.
Oğlum çok kafa kafaya geçmiş lan.
Ah lan. 92.
Best of five yapalım bari ortam şimdi.
<laughs>
Gel bakalım ortam tekrar.
Hadi bakalım.
Seni podyuma çağırıyorum tekrar.
Geldim. Ben bu tarafa doğru atacağım ya.
Tamam hadi bakalım. Hop.
Yukarıdan bir şeyler geçiyor ya.
Ortam anlamadım ki etraftan. Millet tekneyle açılıyor. Biz köşeden köşeden tutuyoruz ortamı.
Evet ya. Oo, ortam. Ne tuttun da seviye atladın ya.
Ortam ses etme.
Vallahi. Ben de atayım şu tarafa.
Ortam bir <laughs> balığımı bırakır mısın kardeşim? <chuckles>
<laughs> Ben de atayım ya o tarafa. Neymiş ya o?
<chuckles> Küçük ortam vallahi küçük. Ortam nazar değdirdin ya.
<laughs> Hadi ya.
Sen de 5 seviye olmuşsun ha bakıyorum.
Evet. Bu ne anlama geliyor biliyor musun ortam?
Sağlam bir balık tutmuşsun değil mi?
Evet, evet. <laughs> İnşallah öyledir yani.
Harbi mi?
<laughs>
Ortam ne yaptın?
Ne geldi ya öyle bana?
Ortam timsah almışsın.
Oo, ortam bu gelen de çok büyük biliyor musun? Hissettim bak şu anda.
Ben bitirdim.
Ben şu an last. Bir tane daha var. O da bence büyük geliyor, ben hissettim şu an.
Ortam ben bir daha attım. Ne olacak şimdi balığım ya?
Çantaya gidiyor.
Çantaya mı gidiyor? O sayılmaz o zaman. Tamam gel kıyaslayalım ortam.
Hadi kıyaslayalım ortam.
O zaman başlıyoruz.
Başlayalım.
İlk tuttuğumuz balığı açalım. 3, 2, 1.
İlk tuttuğum bu.
Ortam sen kesinlikle. Bu balık çok pahalı bir balık ortam.
He.
Bunda 1-0'sın. Evet bu bayağı pahalı.
Mavi yüzgeçli Tuna'ymış adı.
Tamam.
Evet ortam bu. Ne yazık ki kelebek balığını yendi.
<laughs>
İkinci balığımıza geçelim. Ben bunu tuttum ortam.
Oh. <laughs> Ben gene alabalık tuttum.
Burada 1-1 olduğumuzu düşünüyorum.
<laughs> Bir bir ortam. Alabalık tuttum.
<chuckles> Sen gene bir hamsi tutmuş gibi nedense.
<laughs> Ortam hep yine sonda küçük ama ya.
Ne ortam? Senin de üçüncü çok büyüktü galiba.
Evet bu büyük.
Aç bakalım. Üçüncü 3, 2, 1. Ha, o ne ortam? <chuckles> Vatoz tutmuşsun ortam sen.
<laughs> Vatoz tuttum ortam ben.
<chuckles> Ortam ne yazık ki 2-1 oldu.
Aslında kafa kafaya sanki ha.
2-1 oldu ya. Vatoz oğlum o ya.
Vatoz büyük. Büyük. <laughs> Evet.
2-1 yeniyorsun ortam. Son balığımıza geldik.
Son balığımız.
Eğer bunda da yapamazsan VAR'a gideceğiz. <chuckles> Oradaki en çok parayı kazanan olayı almış olacak.
Bara gidiyoruz evet. Ya gene bara gideriz. Sıkıntı yok ya. Vatoz var bizde ya vatoz yani. Hop.
Bak ortam burada da galiba gene, gene ben kazandım galiba.
Ortam sen ne tutmuşsun ya? Gel ortam bir paraya bakalım. Bakalım şimdi ne kadar verecek. Caster.
Yok bunda sen kanka ne çok.
Elbette. Oo.
Kaç?
274.
Ben dedim ya Vatos çok pahalı değil mi ortam?
Vatos epikmiş. 162 şey.
Ortam ben 121 benimki.
Vatos epikmiş ya.
Oğlum Vatos çıkardın ya, daha ötesi var mı?
Aynen öyle. Arkadaşlar bir güzel balıklar tuttuk diye düşünüyoruz yani.
Aynen bence de güzel bir. Biz bugün tekne alalım ya. Ne diyorsun?
Bugün mü alalım tekneyi?
Alalım alalım. Tekne amacımız olsun bizim.
Tamam alalım o zaman.
Bir kere açılıp onunla da tutarız.
Tekneyi o zaman tekneyi alalım.
Ondan sonra hadi ortam şu tekneyi alalım da bir açılıp bir balığımızı tutalım.
Tamam. Aynen öyle ortam açılıp
Bir tekneyle yapalım ya.
şifalı teknemizi alalım. Şurada tutalım ortam bu sefer de.
Bu işin raconu bu ortam ya. Tekne gerekiyor ya ama değil mi?
Tabii ya zaten herkes tutmuş parasını kazanmış. Herkes tekneyle açılıyor.
Vallahi ortam ya.
Biz de bir teknemizi alalım.
Ortam teminki roundu da kazandın. Tebrik ederim.
Sağ ol ortam teşekkür ederim. Epic Vatos tuttum ya daha üstünde tutabilirim ki yani.
Epic Vatos tuttun ortam, daha ötesi var mı ya?
Bir dahaki sefere de şey yaparız ortam. Dalıp tutarız. Bize şey
Dolu bak o da güzel. O da güzel fikir ortam.
verdiler ya. Ne bu?
He, mızrak mı?
Mızrak verdiler.
Zıpkın aslında olması lazım ama dalıp tutabilmemiz için. Belki vardır ortam.
Zıpkına daha geçemedik ya. Olur inşallah. Ortam ey maşallah.
Yok bu ortam vallahi küçük geldi.
İnanmıyorum. Ben de o tarafa atayım arkadaşlar. Hop.
<chuckles> Ben de o tarafa atayım diye.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ortam ilk balığıma geçiyorum o zaman.
İlk balığımıza geçelim.
Geçtim.
<laughs>
<laughs>
Hep alabalığı fix tutuyorum yani. Alabalık benim.
Ortam bu nasıl balık ya?
Alabalık fixim ortam benim. Allah.
Allah!
<laughs>
Düştüm ortam.
Tamam. Diğerine geçelim ortam.
<chuckles> Game 1-0 ortam. İkinciye geçiyorum. Burada sen yendiğini düşünüyorum. Geçtim. Hadi bakalım.
Hadi buyur şimdi.
Ulan benimki de büyük, seninki de büyük.
Bu bir dursun. Onu fiyatta bakarız o zaman.
Bu dursun ortam. Buna beraberlik diyelim o zaman ortam. Buna saymayalım.
Dur, iki balığımız daha var.
Tamam buna beraberlik ya. Bu şeye balığa.
Hehe. Aynen. Oha.
Evet ortağım bunu ben ilk defa gördüm. <chuckles> Senin de büyükmüş ama ortağım.
He, büyük ortam da seninki. Ben de bunun küçüğünü tuttum işte.
Vallahi bilmiyorum bakacağız bunun.
Oo, çok güzelmiş ha. Pahalıdır o.
<chuckles> Pahalıdır o.
Bir de bu var.
Ortam 2 dakikada. Oo ortağım bitirdin ya olayı.
<laughs>
Ben de bunu tuttum. <chuckles> Ortağım gülmeyecektin hani.
Orada.
<chuckles> Hani gülmek yoktu.
Orada bu ne?
Ortam hamsi.
Uskumru, uskumru.
<laughs>
Uskumru, uskumru.
Ortam dur şöyle kaybolmasın. Şöyle elimde götüreyim de. <chuckles>
Sen onu geri at ortam. Uskumru.
Ortam yakalanırsak ceza yeriz söyleyeyim sana.
Yok, çok onu gösterme ortam, o ne öyle. <laughs>
Zaten çok gözükmüyor. <chuckles>
Evet, şimdi paraya bakalım. Elbette diyorum.
Öf.
Ne diyorsun ya?
1200.
Şaka yapıyorsun.
O küçük var ya senin dediğin. Ey gidi.
Hey. <laughs> 162 benim.
Şakasız ama. 111 benim de ortam.
Şaka yapıyorsun.
Bu vallahi 110. <chuckles>
162.
<chuckles> Ortam tebrik ederim.
O zaman teşekkürler ortam.
<chuckles>
Ben de seni tebrik ediyorum. Çok güzel bir şeydi. Yarışmaydı.
Evet bence de güzeldi.
Şimdi
Ortam o bebek balık daha pahalıymış ama büyükten biliyor musun?
şaka yapıyorsun.
Yemin ediyorum. Bu bebek yazıyor yanında da bu arada.
Hadi ya. Evet arkadaşlar.
Nadir yani. Onu
Bu etabın kazananı ben oldum.
2-2 olduk. 2 ben kazandım.
2-2 mi?
Hı hı.
He. O zaman son bir tane daha mı?
Son bir best of five oluyor işte bu yani. Şimdi bunu kazanan alır ortam.
Best of five. Tamam. Bu sefer burada tutalım o zaman.
Buradan tutalım. Her yeri denedik.
He, o bir orada tuttuk, bir burada tuttuk, bir burada tuttuk.
Tamam.
Bir de buraya bakalım.
Hadi bakalım. Rastgele ortam.
Rastgele.
İlk balığımız.
Ben yanına geleyim. Açıyorum o zaman.
<laughs> Oo, ortam.
Burada 1-0'ım ortam.
Ortam.
Evet.
Bravo. 1-0. Hiç tartışmaya kapalı yani bu. İkinci balığımız.
Şimdi bakalım tartışacak mıyız gene? Aç bakalım. Bu ne ortam? Vatoz almışsın ya.
Küçük vatoz.
Benimki de şey ortam. Hamsinin bir büyüğü.
Alabalık.
Alabalık.
<laughs> Alabalık. Yani ortam.
Ortam ya.
Fiyatına bakarız istiyorsan bunun. İkisi de küçük sonuçta.
Ben yendim bunu. Hiçbir türlü kalmadı ortam bunun şey.
Büyük. Beşincisi büyük benim.
Beşincimize geçelim. O zaman açtım. <chuckles>
<laughs>
Ortam şu gelene bak. Ben ilk defa küçük gördüm bunda ya. Vallahi bunu suya bırakacaktım da görürsün diye bırakmadım.
Evet, güzel. <laughs> Şimdi büyük ihtimalle sondaki benim o zaten.
<chuckles>
Ha, bu daha büyükmüş.
Benimki bir tık daha büyük. Benim sondaki de bu. Bunu sen kazandın ortam.
Yani aynı gibi duruyor. Bir fiyatlarına bakalım.
Oğlum vatoz ya.
<laughs>
Manyak mısın? Ne fiyatından bahsediyorsun?
Ama küçük vatoz.
Ya fark eder mi ortam? Küçüğü büyüğü var mı bu işin?
Falan doğru. Üçün büyüğü yok. Bakalım fiyatına. Oo.
Kaç ortam?
254.
O ne ortam? 85 benim.
<laughs>
Ana balığa gelen 12 altın. Burada zaten şarkı söylesem 12 altın kazanırdım.
Şurada gelen geçen bırakır değil mi?
Bu ne ortam? Zelda'ya bak.
Kim? Ana!
<chuckles> Zelda'ya bak. <chuckles>
Zelda. Anam gitti. Gidiyor.
Aha gidiyor.
Arkadaşlar tekne 2400'müş.
Artık yer.
Biz hemen hızlıca tutup gelelim.
Hani şu 2400'ümüzü toparlayalım, teknemizi alalım.
Hemen toparlayıp gelelim arkadaşlar.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar. Şimdi teknemizi alacağız. Parayı biriktirdik. Evet, alalım hemen.
Hemen geldim, teknemizi alalım ortama.
Tekneyi alalım, evet. Evet.
Ortam ama nasıl kılıç balığı tuttuk lan?
Şu küçükten ortam kürekli tekneden.
Nasıldı?
Çok iyiydi bu arada. Çok güzel.
Kürekliden aldım ortama hemen bir tane.
Kürekliden bir tane alalım.
Hemen. Tamam, iki tane de absorbe yaptım. Ona bir upgrade yaptım.
Hadi ya. Sen güzel bir balık tuttuğun için ortam çok güzel param vardı.
Hızlandırdım biraz.
Tebrik ediyorum seni.
Gerçekten iyi.
Aha.
Gel ortam.
Binebiliyoruz mu bunu? Anam. İkimiz binemedik ya. Aha oturdum.
Bindik, gel ortam.
<laughs> Hadi sür bakalım. <laughs> Su alıyor biraz.
Biraz ortam tekne gibi olmadı da.
<laughs> Biraz su alıyor ama olsun.
Aa ortam 46 saniye sonra yok olacakmış ha. Şu buradan gitmezsek pardon.
He.
Oradan açıldık şöyle. Kürekleri kaybedersek sıkıntıya girebiliriz ama.
Yeter. Yeter he.
Şurada bir yerde tutalım. Hadi bakalım duralım.
<laughs>
<chuckles> Sonuç itibariyle tekne de olmasa kayığımızı aldık. <chuckles>
Yani tekne olmadı. Çünkü çok pahalı. Ama ileride teknede olur arkadaşlar. Takipte kalın yani.
Aynen. Aynen öyle ortam bakalım.
Merak ediyorsanız takipte kalın. Tekne de olur. Hepsi olur ileride.
Aynen. Buraya kadar izleyip de hoşunuza gittiyse bir beğenip takip ederseniz çok iyi olur.
Yedin. <laughs>
Abone olursanız bizim için. Hem şunun da duyurusunu geçelim. Hani konuşmuştuk ya geçen de. Abonelerle beraber oyun oynama şeyimiz vardı, hatırlıyor musun ortam?
Evet, evet.
Etkinlik düzenlemeyi düşünüyoruz. Onlarla beraber işte Squid Game vardı galiba, değil mi ortam?
Evet, Squid Game vardı. Onu abone olan arkadaşlarla oynayabiliriz. Eğer videonun altında belirtirlerse katılmak istediklerini biz onlara ulaşıp onlarla beraber bir oyun tarzı, Squid Game tarzı bir şey oynamak istiyoruz.
Paranormika vardı ya, Paranormika olabilir.
Paranormika, evet.
Bunları işte abonelerimizle oynamak istiyoruz.
Paranormika da oynayabiliriz. <clears throat>
Eğer siz de oynamak istiyorsanız bizimle abone olup bize fikirlerinizi yorum olarak belirtirseniz güzel olur. Bunu porno öptür diyor ortam.
Evet. <laughs> Konu.
<chuckles> Tweet etti.
Evet arkadaşlar.
Eğer siz de bizle oynamak isterseniz dediğim gibi yorumlarda belirtin. Hem de hangi oyunu oynayabilirsek, yani hangi oyunu oynamamızı istiyorsanız da onları da belirtirseniz bizim için de iyi olur. Zaten oyun bulmakta bayağı zorlanıyoruz.
Evet. Sizin fikirleriniz önemli arkadaşlar.
Olabildiğince yani bir abone olup beğenirseniz hem de fikirlerinizi bize yorum olarak bildirirseniz hem bizim için iyi olur hem de beraber oynamamız için iyi olabilir.
Genel olarak iyi olur arkadaşlar.
Aynen.
Abone olup
Oyun fikri bulmakta gerçekten zorlanıyoruz ya.
evet, abone olalım. Yorumlarda belirtelim. Discord'umuza bekleriz.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Balıklarımızı tuttuk. Geri dönüyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Oh, tık.
Aynen, şu an son kez balıklarımızı da götürüp satalım.
Evet, şu balıklarımızı da
Bir sonraki bölüm ortam daha büyük, düzgün bir tekne alalım. Rezil olduk millet.
şundan alacağım ya. Bak şu siyah var ya giden.
<chuckles> Şu siyahdan he. Ya ondan da alırdık da ortağım işte. Biliyorsun.
Evet, balıklarımızı da sattık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Son balıklarımızı da sattık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.